Merhabalar. Kıbrıs olayları dediğimiz olaylar nasıldır acaba? Ne tarz bir şey bu? Nasıl olaylar bunlar? Şimdi arkadaşlar, Kıbrıs olayları dediğimiz ne? 3. Mustafa dönemi. Peki burada bizim mutlaka bilmemiz gereken şöyle bir isim var. Silahtar Çil Osman Ağa. Dikkat! Kanunlara aykırı olarak halktan aşırı vergi talep ediyor ve halk üzerinde baskı uyguluyor. İşte bunun üzerine 1764'te Kıbrıs'ta isyan ortaya çıkıyor. Evet. Devam edelim. Kara Osmanoğulları isyanı 1766 yılı. Dikkat. 1766'da çıkan bir isyan olarak karşımıza çıkan bu isyan acaba ne ile alakalı? Şimdi şöyle söyleyelim. Kara Osmanoğulları ve Arap oğulları arasında bir mücadele var. Kara Osmanoğulları'nın Aydın'da Arapoğulları ile arasındaki mücadele işte Kara Osmanoğulları isyanını karşımıza çıkarıyor. İzmir, Aydın, Manisa'da yaşanan ayaklanma bu ayaklanma. Kara Osman öldürülüyor. Böylelikle isyan bastırılıyor. Devam edelim. Bakın arkadaşlar, eğer böyle bir soru karşımıza çıkarsa 1768'de başlayan Osmanlı-Rus arasındaki savaşlardan biri olan 1769'da Osmanlı'nın Rusya'yı yenilgiye uğrattığı muharebe, cevabımız Hotin Muharebesi olacak. Devam ediyoruz. Eğer karşımıza şöyle bir soru çıkarsa 1768'de başlayan Osmanlı-Rus savaşlarından olup 1770 yılında gerçekleşen ve Rusların Osmanlı yenilgiye uğrattığı muharebeler hangi muharebelerdir? Ne diyeceğiz? Larga ve Kartal muharebeleri diyeceğiz. Eğer soru şöyle çıkarsa karşımıza, 1770 Çeşme baskınının sebebi nedir? Dikkat! O zaman ne diyeceğiz?
Hocam benim bu soruda hani Çeşme baskını öncesinde bir sebep varsa eğer mutlaka bilmem gereken isim hangi isimdir dersek cevabımız ne olacak? Mandalzade Hüsamettin Paşa olacak. Çünkü bakın Rusya Mora Yarımadası'ndaki Rumları Osmanlı'ya karşı kışkırtıyordu. Kaptanı Derya olan işte şurada gördüğünüz isim Mandalzade Hüsamettin Paşa Mora isyanını bastıran isimdir. Bakın çok önemli bir isim bu isim. Bunun üzerine Hüsamettin Paşa komutasındaki Osmanlı ordusunu maalesef ki Ruslar 1775'te ne yaptılar hocam? Yaktılar. Şimdi 1774 neyin yılı hocam? Küçük Kaynarca Antlaşması. Zaten Küçük Kaynarca Antlaşması olumsuzdur. Olumsuz bir antlaşmadır. İşte bu Çeşme baskınının da etkisi vardır. Olumsuz olmasında diyoruz. Devam edelim. Osmanlı Devleti hangi savaşın etkisiyle Küçük Kaynarca Antlaşması'nı imzalamıştır? Güzel bir soru. Cevabımız Kozluca Muharebesi olacak. Hocam peki Küçük Kaynarca Antlaşması'na arabuluculuk yapan devletler hangi devletlerdir? Buna da Avusturya ve Prusya diyeceğiz. Peki.